Tesadüfi bu maçı da gördüm. Dakikada 40'a gelmiş. Bu maçta ilk yarı dakika 40 şu an. Oranı bilmem kaçtır. Belki 3'tür. Belki 3.5'tur. 2'nin üzerindedir net bir şekilde ve bu maçta şu an gol bekliyorum. Tesadüf girdim baktım, aha dedim maç bu. Hani aha. Nasıl? Kim atabilir? Deplasman takımı bu Perak denen takım atabilir. Malezya Ligi'nde bir maç bu. Neden atabilir? Bak 15'in üzerinde iki tarafta. Yani ideal sürenin üzerini aşmış iki takım. Fakat şöyle de bir durum var. Bu sayının toplamının dakika sayısına eşit ya da fazla olması bizim için iyi. Evet ama bu golü muhtemelen Perak atar. Ama son 4 dakika diyelim bir gol gelecek bu maçta. Şu anki bu kayıtta. Diğer maçlara bir göz gezdireyim. Mesela Empoli'nin yani hiçbir şey karşılamıyor. Bir bu Perak maçı karşılıyor. Şu an hani bir maça para basayım ve paramı katlayayım gün içinde diyecek olsaydım bu maç parayı katlama maçı. Bu maçın verisi görünüyor mu? Yok. Neyse şu maçta kalalım. Ben telefondayım. Gol olunca kafamı yukarı kaldırırım. Daha gol gelmemiş. Dakika 43 oldu. 44 atak var. Sıkıntı yok. 35 62 yapar, dakika 44. Şöyle iyi. Gol gelecek ya. Bakalım. Ne oldu? Gol mü oldu? Penaltı mı ne bu? Yok gol, tamam. Ya bu bahis gelmiş oldu işte. Bu kadar. Hani bu kayıt 3-4 dakika oldu. 4 dakikada parayı 2'ye katladık mesela.